Birisi seni gerçekten sevdiğinde ne yapar? Eğer bu video 22 Ekim'de karşına çıkıyorsa aklından geçene niyet et. 24 saatlik alman gereken mesajına bakıyoruz. Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Fakat açılıma geçmeden önce bu video beni takip eden ve etkileşim bırakan takipçilerim için niyetlendiğimi söylemek isterim. Bunları yerine getirip enerjiyle uyumlandıysan gel bakalım önümüzdeki sürece. Direkt kendini atan bir kart. Hani şunu sordum ya, birisi böyle gerçekten sevdiğinde ne yapar? Birinin en çok sevdiği noktada en büyük korkusu aslında kaybetmek değil, sana zarar verebilmek olur. Yani ama biri sadece senin ona hissettirdiklerini seviyorsa o zaman en büyük korkusu tabii ki sana erişimini kaybetmektir ve aradaki bu farkı bilmek çok çok önemli. Ben de bunu bir yerde okumuştum ve çok anlamlı gelmişti bana. Ve buradaki kolektifin enerjisi de aslında biraz bu. Hani bu kişiyle aranızdaki bağa baktığımda aslında böyle zıt kutupların birbirini çektiğini söylediğimiz bir hikaye var. Yani ikiniz de böyle farklı dünyalardan gelmiş gibisiniz ve bir noktada yollarınız kesişmiş. Hani hiç konuşmazsınız normalde ama ilk tanıştığınızda hani böyle bizden olmaz dediğiniz insanlar var ya, aynı bu şekilde düşünceyle başlamış. Ama olmamış öyle. Tabii ki o sohbet bir şekilde uzamış. Sonra siz fark etmeden hayatınıza artık bu kişi girmiş. İlk başta hani böyle uzak biri gibi görünse de tabii ki zamanla onunla kurduğunuz bağ sizi bile çok fazla şaşırtmış. Çünkü büyük konuştuğunuz birçok şeyi bu kişide görmüşsünüz gibi bir enerji var. Aranızda böyle kültürel ya da böyle yaşamsal farklar var gibi duruyor. Ve bu farklar öyle yüzeysel farklar da değil. Tabii ki zamanla ilişkinin gidişatını da etkileyebilecek kadar derin farklar. Ve tabii ki aslında başlarda bu sizi çok fazla rahatsız etmemiş ama tabii sonra farkına varmadan bu farklar büyümüş. Hani hatta böyle siz bu ilişkiye başta sıcak bakmamışsınız zaten. Hani ne alaka ki ben bu kişiyle konuşuyorum diye böyle düşündüğünüz bile olmuş ama sonra o bağı kurduktan sonra aslında çok fazla etkilendiğinizi, uzun zamandır böyle bir sıcaklık aradığınızı hissettiğiniz bir süreç olabilir. Bu kişi ya da siz hava ya da toprak etkili olabilirsiniz özellikle. Ve bu kişinin böyle insan ilişkileri, böyle iletişimi, o manipülasyonu çok fazla yüksek gibi. Böyle insan tanımakta usta böyle bir karakter gibi duruyor. Böyle insanların davranışlarını çözümlemekte böyle çok iyi. Hatta böyle sizi de birkaç konuda şuna dikkat et, bununla görüşme, buna dikkat et gibi böyle uyarmış olabilir. Ve garip bir şekilde o haklı da çıkmış gibi duruyor. Yani hani o bahsettiği kişiyle sonradan böyle bir problem yaşamış da olabilirsiniz. Böyle bitişiniz de başlangıcınız kadar aslında ilginç olmuş. Yani hiç vedalaşmamışsınız. Böyle çok o kopukluğu tam anlamıyla yaşayamamışsınız. Hâlâ böyle oturtamıyorsunuz. Hani biz nasıl olsa tekrar barışırız enerjisi çok fazla yüksek. Çünkü o bağın kopmadığını hissediyorsunuz. Hani neden bitti tam olarak siz de bilmiyorsunuz aslında. Böyle sanki böyle bir şeyler yarım kalmış. Olacak gibiydi ama olmadı hissi çok fazla baskın ve bu kişiyle böyle ilk defa gerçekten bir gelecek hayali kurmuşsunuz. Hani Böyle kendisini çok özgüvenli ve soğuk aslında yansıtıyor ama içten içe çok duygusal ve çok böyle kırılgan bir yapısı var ve egosu kırıldığında en çok öfkeli süreçlerini göz önüne çıkarıyor diyebilirim ki ilişkinizde sizi en çok yoran şey denge kuramamak, alma verme dengesinin çok zayıf olması. Hani bazen çok yakın, bazen çok uzak. İlk başta bu kişi size karşı hep verici davranırken sonrasında tamamıyla hiç anlamlandıramadığınız bir şekilde uzaklaşmış. Aklınıza hatta böyle üçüncü kişi enerjisi var, ondan mı böyle oldu? Ya da geçmişinde unutamadığı biri var, ondan mı bu şekilde geliyor gibi böyle bir sürü kuruntular da olmuş. Ve bu dalgalanma tabii ki sizi de kendinizle çelişir hale getirmiş. Öyle ki tabii bu kişiyle yaşadıklarınızdan sonra artık hani ben ona benzemeye başladım diye bile düşünmüş olabilirsiniz. Aslında o kadar çok şey vermişsiniz ki böyle kendinizden bir parça gittiğini de hissetmişsiniz. Uzun süredir bir sessizlik var ve o bu sessizliği gururuyla koruyor gibi gözüküyor. Ama aslında çok rahatsız, sadece adım atmaya cesaret edemiyor diyebilirim. Özellikle üçlü vadede bir yoklama enerjisi var. Hani bir bahaneyle belki böyle bir gönderinizi izleyebilir, böyle ufak işte sizi böyle görün diye tüyolar bırakabilir. Hani böyle sizin dikkatinizi çekmek için yaptığı hareketler olabilir. Ama tabii ki siz bu sefer eskisi gibi davranmak istemiyorsunuz. Hani böyle zamanında ben asla yapmam dediğiniz şeylerin çoğunu zaten onun için yapmışsınız. Bu ilişki böyle sizi hem büyümeyi hem de sınırlarınızı korumayı da öğretmiş diyebiliriz. Şimdi de evren sizi bir dönüm noktasına getiriyor. Hani bu yüzleşme, yarım kalmışlık devam edecek ve siz bu yüzleşmeyle birlikte tabii ki sonucu siz belirleyeceksiniz. Çünkü evet, sizin de bu süreçte hatalarınız olmuş ama artık siz eski siz değilsiniz. Onunla birlikte birçok davranışınızı törpülemişsiniz. Ona ayak uydurmaya, ona uyum sağlamaya çalışmışsınız. Ama siz ona uyum sağlamaya çalıştıkça karşılığını bir vefa, böyle bir hoşgörüyle değil de sanki böyle siz bunları yapmaya mecburmuşsunuz gibi daha kötü karşılıklar almaya başladığınızda aslında orada böyle bir karmik öğretici bir ilişki süreci ortaya çıkmış. Bu kişinin hem egosunu beslemişsiniz, sonra da sen nasıl bu hale geldi diye sormuşsunuz ama zaten sorunun cevabını siz biliyorsunuz. Onu bu hale siz getirdiniz. Yani kendinize böyle bir canavar yetiştirdiniz ve o canavarın yaptığı davranışlardan şikayet ediyorsunuz. Aslında şikayet etmek de denemez buna. Kırılmışlık durumu söz konusu. Ama artık şu anda bir kendinizi toparlama enerjisindesiniz. Böyle eskiden sizi kolayca kırabilen şeyler artık sizi azaltmıyor. Kendinize dönmüşsünüz, ne istediğinizi daha net görüyorsunuz ve bu sefer karar tamamıyla sizin elinizde. Çünkü bu kişide çok yoğun bir farkındalık enerjisi var. Hani ben neyi kaybettim, ben ne yaptım? Belki de gerçekten biraz daha kendimi toparlamam gerekiyordu enerjisinde. Şu anda maddi ve ailevi konularla ilgili problemler yaşıyor. Bundan dolayı sizin varlığınıza ihtiyaç duyuyor. Çünkü siz ona her konuda destek olan, gerçekten güvenebildiği tek insanmışsınız. Bundan dolayı da o pişmanlığını size ne kadar yansıtabilecek, gururundan, egosundan ne kadar ödün verecek bunu birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama tabii ki burada kararı siz vereceksiniz. Devam mı, tamam mı? Çünkü artık ne istediğini biliyorsun, neyi hak ettiğini de biliyorsun. O yüzden bu kararı verirken gerçekten ben bu kişiyle ileriye gidebilir miyim? Bu kişi benim için değişebilir mi? Sürecini de göz önünde bulundurman gerekecek. Sevgiyle ve ışıkla kal.